Sayın Bakanım, Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, sizlerle birlikte olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. İş dünyamızın lider örgütü Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ni ve Vodafone Türkiye'yi düzenledikleri teknolojide yerli üretim ve KOBİ'lerin gücü konulu etkinlikten ve bilhassa tema seçiminden dolayı sizleri kutluyorum. Zira günümüzde teknolojide yerli üretim, Türkiye'de kamunun ve özel sektörün bir numaralı gündem maddesi olmak zorunda. Bundan on sekiz yıl öncesine kadar onlarca yıl yapabildiklerimize değil, yapamadıklarımıza takılıp kalan, başaramadıklarımızla hayıflanan bir ülke olarak maalesef çok zaman kaybettik. Nesiller boyu araştırmayı, geliştirmeyi ve üretmeye cesaret bulamadık maalesef. Bugün ise önümüze çıkan fırsatları değerlendirmeye hazırız. İşte biz bu fırsatlara hazır olmak için on sekiz yıldır bizden evvel kaybedilen zamanı hemen her alanda telafi etmek için, eksikleri gidermek için ihmal edilen her noktaya temas etmek üzere çalıştık ve çalışmaya devam ediyoruz. Ne gerek vardı? Neden bu kadar yatırım yapıyorsunuz? Bu ülkenin kaynakları nereye gidiyor? Diyenler çok oldu. Hala daha da bu beyhude konuşmalar devam ediyor. Biz yolumuzda kararlılıkla yürümeye devam ediyoruz. Bugün Türkiye ulaştırma ve haberleşmede, eğitimde, sağlıkta, savunmada, turizmde ve daha pek çok alanda gelişmiş, gelişmiş dünyayı yakalamış, hatta aşmıştır. Bu alanlarda geldiğimiz nokta hem bizlere hem de gelecek nesillere özgüven aşılıyor, yapabileceklerimizin farkına varmamızı sağlıyor. Artık vakit kendi teknolojimizi üretme ve dünyaya ihraç etme vaktidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın her fırsatta dile getirdiği yerli ve milli teknoloji vurgusu daha müreffeh bir geleceğin ve ekonomik bağımsızlığımızın teminatı olacaktır. KOBİ'lerimizin, startuplarımızın, köklü kuruluşlarımızın, üniversitelerimizin, bilim kurumlarımızın yerli ve milli teknolojiler üretmeye odaklanması ülkemizin kaderini yeniden şekillendirecektir. Kıymetli konuklar, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak tüm ulaşım modlarımızda olduğu gibi bilişim, iletişim ve haberleşme alanlarında da hep yerli ve milliliği ön plana alıyoruz. Teknolojideki Ar-Ge payımızı iki bin yirmi üçte Avrupa Birliği ülkeleri düzeyine, iki bin yirmi sekizde de O E C D ülkeleri ortalamasının üzerine çıkarmayı hedefledik. Bilişim, iletişim ve haberleşme sistemlerimizde yerli ve millilik oranlarını gün geçtikçe artırıyoruz. dört buçuk G şebekelerinde ilk olarak yatırım döneminde iki bin on altıda yerlilik oranımız yüzde sıfır nokta doksan sekiz iken bu oran iki bin on dokuz yılı sonu itibariyle yüzde yirmi üçe yükselmiştir.
Yapılan toplam yatırımların ilk yıl en az yüzde otuzunu, ikinci yıl en az yüzde kırkını, üçüncü ve devam eden yıllarda ise en az yüzde kırk beşini yerli malı belgeli ürünlerden sağlaması şartını koştuk. Türkiye'nin beş G sistemine geçişinde yerli ve millilik hassasiyeti yanında KOBİ'lerimizle birlikte el ele çalışmaya devam edeceğiz. Değerli katılımcılar, iki bin yirmi yılında pandemi nedeniyle tüm dünya ciddi oranda sarsıldı. iki milyonun üzerinde insan hayatını kaybetti. Dünya ekonomisi kan kaybederken gelişmiş ülkeler dahi ciddi oranlarda küçülme yaşadı. Bu süreçte yüzde beş on arasında küçülen ülkeler olduğunu düşündüğümüzde ekonomimizin iki bin yirminin üçüncü çeyreğinde yüzde altı nokta yedi oranında büyümesi benzersiz bir başarıya işaret etmektedir. Diğer yandan Covid on dokuz pandemisi hayat tarzımızı da dönüştürmüştür. Covid on dokuzdan do-, dolayı üretim, istihdam, işletme, ticaret, eğitim, sağlık ve daha birçok sektörde uzaktan erişim ve evden çalışma sistemine geçmek durumunda kaldık. Pandemi süreci artan talebin karşılanması açısından bilişim ve iletişim yatırımları için katalizör görevi de görmüştür. Dünyanın dijitalleşmeye geçiş süreci ciddi oranda hızlanmıştır. Netice olarak kendilerini bu sürece hazırlayan ülkeler karlı çıkacaktır. Son on sekiz yılda sağlıktan ulaşıma, tarımdan turizme yaptığımız önemli yatırımlar ve aldığımız tedbirler sayesinde pandemi sürecinin sıkıntılarını çok daha hafif atlatıyoruz. Pandeminin etkili olduğu iki bin yirmide bilişim sektörümüz yüzde on beş büyüdü. Geniş bantta abone sayısı seksen bir milyona ulaştı. Makineler arası iletişim abone sayımız altı nokta bir milyona ulaştı. Bütün bu olumlu gelişmeler olurken on yıl önce mobil operatörlerimizin dakikası on bir nokta yedi kuruş olan ortalama tarife ücreti bugün bir kuruşa geriledi. Yük, insan ve veri ulaştırmada dijitalleşmenin hızlanması, akıllı bir mobilitenin ülkemiz sınırları içinde ve bölgemizde aramızda sağlanması, lojistik bir süper güç olma yolunda ulaşımın her modunda eksiksiz bir sistemin kurulması için çalışıyoruz. Bu strateji doğrultusunda iki bin yirmi bir yılını ulaştırma ve haberleşmede dijitalleşme yılı ilan ettik.
Diğer yandan siber güvenlik yaklaşımlarımızı da iddiamıza uygun olarak güçlendiriyoruz. Dijitalleşme ve yeni medya araçları sağladıkları kolaylıklarla birlikte ciddi riskler de oluşturmaktadır. İletişimde çeşitliliği getiren dijital ağlar, diğer yandan siber saldırılar, siber zorbalık gibi kavramları gündemimize getirmektedir. Bilişimde yoğun kullanım ve uzaktan erişim talebi karşısında siber saldırılar da bir o kadar arttı. iki bin yirmi yılında yüz on sekiz bin dört yüz yetmiş adet siber saldırı tespit ettik. otuz altı bin iki yüz kırk iki adet zararlı bağlantı tespit edilerek kontrolleri yapıldı. Kamusal sorumluluğumuzun gereği olarak ülke coğrafyasındaki terör olaylarına karşı nasıl duyarlı ve kararlı oluyorsak, sanal dünyada da terör propagandalarına ve sosyal zorbalıklara müsaade etmeyeceğiz. Bu durumlara karşı kendi yerli ve milli alternatiflerimizi geliştiriyoruz. Bunun yanında yasal ve idari düzenlemeleri kararlılıkla hayata geçiriyoruz. Türkiye'nin verisinin Türkiye'de kalması için her türlü teknolojik, idari ve hukuki süreçleri işletiyoruz. İşte tam bu noktada da teknolojide yerli üretim ve KOBİ'lerimizin desteklenmesi önem kazanmakta. Kendi teknolojimizi üretmemizin neden milli bir mesele olduğunu açıklayan en iyi örneklerden biri siber güvenliktir. Bilişim, iletişim, haberleşme ve yayıncılık alanında ülkemizin önünü açmak amacıyla haberleşme uydularımızı uzaya göndermenin haklı gururunu yaşıyoruz. sekiz Ocak iki bin yirmi birde TürkSat beş A haberleşme uydumuzun başarıyla uzaya gönderdik. Uzaydaki aktif uydu sayımızı yediye çıkardık. Uydu çalışmalarımız devam ediyor. TürkSat beş B'yi de kısa bir süre içerisinde uzaya göndereceğiz. Hepsinden önemlisi yerli ve milli uydumuz TürkSat altı A, Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıldönümünden önce iki bin yirmi ikide uzaydaki yerini alacaktır. Değerli arkadaşlar, bilişim, iletişim ve haberleşme teknolojilerinde devlet, millet işbirliğinin gereği olarak yerli ve milli işletmelerimiz olan KOBİ'lerimizin sürecin içerisinde ve merkezinde görüyoruz. Teknoloji çalışmalarında kamu özel sektör, üniversiteler ve sivil toplum örgütlerini birbirlerini tamamlayan ayrılmaz parçalar olarak kabul ediyoruz. Marifet iltifata tabidir. Atasözünün gereği olarak bilişim ve teknolojiye ne kadar yatırım yapar, bu sektörleri ne kadar teşvik edersek, KOBİ'lerimizin teknoloji alanında önünü ne kadar açarsak o kadar büyük başarılara ulaşılacaktır.
Bu duygularla bu önemli etkinliği düzenleyen Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne, Vodafone Türkiye'ye ve tüm emeği geçenlere huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Bilişim ve iletişim yatırımlarında bakanlık olarak KOBİ'lerimizin ve tüm kuruluşlarımızın yanında olduğumuzu ve üzerimize düşen her türlü sorumluluğu yerine getireceğimizi ifade etmek isterim. Hepinize sağlıcakla kalın, saygılarımla.